Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden endokrin sistemin özetlenmişini anlatıyorduk. Özet kısmını anlatıyorduk arkadaşlar. Çok özet gibi olmasa da özetini anlatıyoruz hızlı bir şekilde. Hadi bakalım nerede kalmıştık? Bir kere daha burayı anlatarak gireyim, iyice kafana girsin. Hipotalamus her şeyin kralıydı, bizi kontrol edendi. Şurası hipofiz beziydi. Hipofiz bezi ön lob ve arka lob olmak üzere ikiye ayrılmıştı. Hipofiz bezini iki tane faktörle uyarıyordu. Releasing faktör ve inhibe edici faktörle. Ön lob ve arka lob. Arka lob sinir dokudan meydana geliyordu. Ön lob epitel dokudan meydana geliyordu. Çeneden. Bu da beyinden aşağı inmişti. Aynı zamanda hipotalamus tarafından, arka lobu söylüyorum. Hipotalamus tarafından salgılanmış olan A D H ve oksitosin denilen iki tane hormon depolanmak üzere hipofizin arka lobuna gönderiliyordu ve ihtiyaç halinde arka lobundan salgılanıyordu. Neydi bu? A D H ve oksitosin denilen iki tane hormon. Hadi gelin direkt önce bunlardan bahsedelim. Şu ikisini bir anlatalım. Ondan sonra diğerlerine geçelim hızlı bir şekilde. Bir daha söylüyorum. Antidiüretik hormon. Diğer adı neydi? Vazopressin. Vazopressin. Bu da neydi? Oksitosin. Şimdi arkadaşlar kim salgılıyormuş? Hipotalamus. Nereden depolanıyormuş? Hipofizin arka lobunda. Nereden salınıyor? Hipofizin arka lobundan. Size kelime oyunu yapacaklar. Hipofizin arka lobundan salgılanır diyecekler testlerde. Sakın düşmeyin. Şimdi görevlerine bakalım. Bakın abiciğim. Oksitosin denilen hormonun görevi şudur. Oksitosinin görevi hamileliğin son döneminde salgılanıyor. Uterus yani kaslarını, yani düz kasları kasarak kolay bir normal doğum gerçekleşmesini sağlıyor. Bir daha söylüyorum. Oksitosinin görevi neymiş? Hamileliğin son dönemlerinde salgılanır. Kolay doğum yapmanı sağlıyor. Tamam mı? Nasıl yapıyor? Uterus kaslarını, yani düz kasları kasarak kolay doğum olmasını sağlıyor. Aynı zamanda süt arkadaşlar, süt bezlerini uyararak sütün gelmesini sağlıyor. Bakın süt bezlerini uyararak sütün gelmesini sağlıyor. Mesela normal doğum yapanlarda süt hemen meydana gelirken sezeryanla doğumlarda süt salgısı hemen oluşmaz. Nedeni nedir biliyor musun? Çünkü oksitosin salgılanmamıştır. Yani sancı çekmeden doğum yaptığı için, sancı çekmeden doğum yaptığı için oksitosin salgılanmadığı için süt hemen meydana gelmiyor. Tamam mı? Böyle planlı sezeryanlarda ama işte normal doğuma geçmiş, normal doğumu yapamadan sezeryana geçenlerde bu meydana gelir arkadaşlar. Yani oksitosin salgısı olur zaten, normal doğumu becerememiştir. İşte çocuk yandır, ne bileyim çocuk terstir, kordon dolanmıştır falan filan. O, o durumlarda oksitosin salgılanmış olur zaten. Normal doğum başlamıştır. E, o zaman onlarda normal süt hemen meydana gelir. Şimdi Oksitosin ne yapıyordu? Düz kasları kasarak normal doğum, aynı zamanda süt bezlerini uyararak sütün gelmesi. Sütle alakalı, süt oluşmasıyla alakalı iki tane hormon vardır. Birincisi oksitosin, ikincisi L T H, prolaktin. Bak prolaktin. Bakın L T H sütün oluşmasını sağlar, oksitosin sütün salınmasını sağlar. Mevzu bu. Arasındaki fark bu. Ama sütle alakalı size soru böyle gelir. Aşağıdakilerden hangisi sütün oluşması ve salınmasıyla, yani sütle alakalı hormonlardandır diye gelecek. Prolaktin yani L T H da direkt olarak oksitosin, süt. Al sana bir tane soru söylemiş oldum. Prolaktinin diğer görevini de söyleyeyim. Annelik içgüdüsü bitti. Annelik içgüdüsünü sağlayan ve süt oluşmasını sağlayan hormon prolaktindir. Ön lobdan salgılanır. Birazdan anlatacağım. Tamam mı? Oksitosini öğrenmişizdir. Normal kolaylaştırılmış doğum ve süt salgısının salınması oksitosin. Geldim antidiüretik hormona. Arkadaşlar bakın son derece önemli. Şurada anlatacağım. Antidiüretik hormonu böbrekleri, eğer boşaltım sistemini dinlemiş olanlar varsa orada detaylı anlattım ama bir kere de buradan anlatacağım. Bakın boşaltım sisteminde boşaltım görevini yapan her bir hücreye ne diyorduk? Nefron diyorduk değil mi? Şurası getirici atardamar, götürücü atardamar nefronda. Burayı iyi dinle. Nefronun etrafında şöyle Bowman kapsülü vardı. Al proksimal tüp, Henle'nin ineni, Henle'nin çıkanı. Burası distal tüp, burası da idrar toplama kanalı. Ya hocam bu ne? Bu boşaltımda sizin o hücreleriniz, böbreklerde yer alan nefron hücreleri. Tamam mı? Ve buradan idrar oluşturacak. Ve bunun etrafında şöyle kılcal kan damarı var. Bak etrafında kılcal kan damarı var. Ben şu kılcal kan damarını şuraya çizdim. Şöyle çizdim kılcal kan damarını. Tamam mı? Mevzu şu. Mevzu şu. Böbrekten, bu nefrondan kılcal kan damarına doğru madde geçişi sağlanır. Neden? Dışarıya atmak istemediğin maddeleri geri emersin. Örnek amino asit, örnek glikoz. Lan sen glikozu bulabilmek için gidip dışarıdan başka şeyler avlıyorsun, yiyorsun ve beynin tek besin kaynağı glikoz. Onu idrarla dışarı atmak istemezsin sağlıklı bir insansan. Veya karadan yaşamaya başlamışsın. Senin şeyin e, evrimsel süreçte suda başlamış. Su bizim için son derece önemli. Sen karaya çıkmışsın. Karada e, her yerde su bulamıyorsun. Sen o yüzden vücudunun içindeki suyu dışarıya atmak istemezsin idrarla. Ne yaparsın? Geri emmek istersin o suyu oldukça şuradan idrar top şeyden e, yani şuradaki nefronlardan direkt olarak kılcal kan damarının içine suyu sokmak istersin. Tamam mı abicim? Olay bu kadar. İşte bunu yaptıran hormon A D H'tır. Antidiüretik hormon. Mevzu şu. Antidiüretik hormon artarsa şurası distal tüptü. Distal tüpteki şuradaki porlar açılır ve İdrardaki su direkt olarak kana geçmeye başlar. İdrardaki su kana geçmeye başlar. Mevzu bu, tamam mı? İdrardaki su kana geçmeye başlar. Vücutta su tutumunu arttırmış olursun. İdrarda az miktarda suyla atmış olursun. İdrarın içinde su az ama çözünmüş madde miktarı fazla olur değil mi? Koyu renkli bir idrar çıkarırsın böyle, tamam mı? Çünkü Su miktarı azdır ama içerisindeki o partiküller, cartlar, curtlar, şunlar bunlar fazladır. Koyu renkli idrar çıkarırsın. Bu idrarın adına hipertoniklik denir. Biliyorsunuz hipertonik de neydi? Hiper fazla çözünmüş madde. Mevzu bu, tamam mı? Fazla çözünmüş madde. Hipertonik dediğimiz bu. Suyu az, çözünmüş maddesi fazla. O zaman al sana çakal soru. A D H salınımı artarsa, A D H miktarı artarsa bir, İdrar az sulu olur, doğrudur. İdrar çok maddeli olur, doğrudur. Buna ne diyorduk abicim? Hipertonik idrar diyorduk. A D H'ın az çok salgılanmasında hipertonik idrar çıkar. E A D H baskılanırsa, az salınırsa, az salınırsa ne olur biliyor musun? İdrardan kana su geçemeyeceği için sen deli gibi idrara çıkarsın. Deli gibi idrara çıkarsın. Ne zaman? Alkol aldığında. Alkol A D H salınımını bastırır, bastırır. Nedeni? Alkolü hani çözerek dışarı atmak istiyorsun, seyrelterek. E onu nasıl sağlayacaksın? Bol suyla sağlarsın. İşte dediğimiz gibi alkol A D H'ı bastırır. Buna bağlı olarak sen deli gibi idrara çıkarsın. Yani alkol aldığın zaman idrar yapmanın nedeni budur abicim. A D H'ın baskılanması, alkolün seyreltilerek dışarıya atılmak istenmesi durumudur diyoruz. A D H'ın da görevini öğrenmiş olduk. A D H'ın da görevini öğrenmiş olduk. Neymiş A D H'ın görevi? Bir kere daha şöyle söyleyelim. Hani söylemeyelim de şurayı anlatalım. Neydi burası? Hipotalamus. İki tane faktör. R F faktör, I H faktör. Al sana hipofiz. Hop, arka lobdan salınanlar nelerdi? A D H ve oksitosin. Oksitosin neydi? Düz kasları kasarak normal kolay doğum, aynı zamanda süt gelmesini sağlıyordu. Antidiüretik hormon yani vazopressin ne yapıyordu? Suyun geri elimini arttırıyordu. Hipertonik idrarın meydana gelmesini sağlıyordu. Arka lobu bitirdik abicim. Arka lob gördüğünüz gibi bu kadar. Bak çok zor değil. Arka lob dediğimiz yapı bu kadar. Gördüğünüz anti, antidiüretik ve oksitosin kim salgılıyor? Hipotalamus. Nereden salınıyor? Aha da buradan. İş bitti. Şimdi geldik ön lob hormonlarına. Tek tek bunları anlatacağım. Ondan sonra da geri kalanlara geçeceğim. Bak bir S T H banko test sorusu. Si-, şey... E, büyüme hormonu abicim, büyüme hormonu. Diğer adı growth hormon, tamam mı? Büyüme hormonu. Şimdi S T H'ın birkaç tane sorusu var. Hemen onu söyleyeyim. Birinci sorusu şu. Arkadaşlar, büyüme hormonunun en önemli sorusu bütün hücrelerde reseptörünün olması banko test sorusudur. Bütün hücrelerde reseptörü olan iki tane hormon vardır. Birincisi S T H, diğeri de tiroksin. Tamam mı? Tiroksin ve S T H'ın bütün hücrelerde reseptörleri vardır. Çünkü ikisi de metabolizmayı hızlandırır. İkisi de büyümeyi arttırır. Son derece önemlidir ikisi de. Detayına gireceğim. S T H yani büyüme hormonu bütün hücrelerde reseptörü olduğunu biliyoruz. Eğer ki bu S T H hormonu, bakın bu S T H hormonu Eğer çocukluk döneminde az salgılanırsa direkt olarak cücelik meydana geliyor. S T H az salgılanırsa büyüme hormonu ne oluyorsun? Cüce oluyorsun. Cücelik meydana geliyor. Eğer ki çok salgılanırsa devlik meydana geliyor. E, ne zamanda bu? Çocukluk döneminde. Az salgılanırsa cücelik, çok salgılanırsa devlik. Eğer ki ergenlikten sonra büyüdün, artık geldin yirmi otuz yaşına geldin, tamam mı? O dönemden sonra eğer büyüme hormonu deli gibi salgılanmaya başlanırsa hastalığımızın adı akromegali. Bakın abicim internetten hemen akromegaliye bakın, e, hemen e, şey ne olduğunu görün. Yani ellerin ve kolların orantısız bir şekilde enine doğru büyümesi. Akromegali olan insanların kafa taslarına bir bakın abicim, dev gibidir, kocamandır ama sadece bu. Hani bacakları uzun falan değil. Sadece elleri kolları enine doğru böyle genişleniyormuş gibi düşünün. Suratına zaten bakın ne de demek istediğimi anlayacaksınız. Akromegaliye mutlaka bakın. Hemen durdur şimdi bak ne olduğunu gör, kafaya at. Görsel hafıza önemli çünkü. Tamam mı abicim? Birincisi S T H büyüme hormonu. Az salgılanırsa cücelik, çok salgılanırsa devlik. Ergenlikten sonra çok salgılanırsa e, direkt olarak akromegali denilen hastalık meydana geliyordu. Ve growth hormonu yani büyüme hormonunun en önemli özelliği neydi? Bütün hücrelerde reseptörlerinin bulunması en önemli özelliklerden bir tanesiydi diyoruz abicim. Tamam mı? Bak bu S T H hormonuydu. S T H'tan sonraki hormonumuza bakalım abicim. Bir, şöyle yapalım. T S H hormonu. Tiroid uyarıcı hormon. Hemen çiz. Şurası hipotalamus. İki tane faktör R, F, I, H. Bak bunu tekrar tekrar anlatıyorum ki artık görsel hafıza kafaya çakmışızdır. Arkada ne vardı? A T H, vazopresin veya oksitosin. Önde ne vardı? İlk hormonumuz S T H, büyüme hormonu. İkinci hormonumuz T S H, tiroid stimüle edici hormon. Tiroidleri uyaran hormon. Arkadaşlar soluk borusunun, soluk borusunun hemen ağızdan aşağıya doğru inen soluk borusunun hemen iki yanında iki tane bez vardır. Bu bezlerin adına tiroid bezi denir. Bak bunun adına tiroid bezi denir. Tamam mı? Şuraya yazalım. Tiroid bezi denir. Ve şunu bileceğiz arkadaşlar. T S H hormonu gelir tiroidleri uyarır. Uyararak tiroidden iki tane hormonun salgılanması sağlanır. Birincisi tiroksin, ikincisi de kalsitonin. Bir kere daha söylüyorum. Birincisi tiroksin hormonu, ikincisi de kalsitonin hormonu diyoruz abicim. Olay bu kadar basittir. Tiroksin hormonu ve kalsitonin. Bir daha söylüyorum. T S H nereden salınıyormuş? Hipofizin ön lobundan. Kimi uyarıyormuş? Tiroid bezini. Tiroid bezi nerede bulunuyor? Soluk borusunun her iki yanında. Tiroid bezinin, bezinin uyarılmasıyla ne salgılanıyormuş abicim? Tiroksin ve kalsitonin denilen iki tane hormon salgılanıyor. Tiroksin ve kalsitonin denilen iki tane hormon salgılanıyor. Şimdi görevlerine bakacağım. Hemen şu ikisinin son derece önemli. Bak.
Şunu da söyleyelim. Şu tiroid bezinin üzerinde de arkadaşlar şöyle bezcikler vardır. Bak tiroid bezinin üzerinde şöyle bezcikler vardır. Bu bezciklerin adına, bu bezciklerin adına paratiroid bezi denir. Bak banko test sorusu. Tiroid bezinin üzerindeki bezciklere ne diyormuşum abicim? Paratiroid bezi denir. Ve bu paratiroid bezinden salgılanan bir hormon vardır. Bu hormonun adı parat hormondur abicim. Olay bu kadar basittir. Bir daha söylüyorum. Paratiroid bezinden salgılanan hormon parat hormon. Hemen şimdi şurayı bir gösterelim. Hemen şurayı gösterelim. Bir, tiroksin hormonu ne yapıyor? Bak tiroksin hormonu ne işe yarıyor? Hazır bunu çizmişken bunu bitirelim tiroidden. Tiroksin hormonu ne yapıyor? Arkadaşlar tiroksin hormonunun en önemli özelliklerinden bir tanesi basal metabolizmayı hızlandırması. Yani e, ya metabolizmamızı hızlandırır. Ya direkt bunu söyleyeyim. Ya metabolizmamızı hızlandırır. Tiroksin hormonu son derece önemlidir. Tiroksin hormonu bütün hücrelerde reseptörü bulunan ikinci hormondur. Bak sakın unutmayın. Aynen büyüme hormonu gibi. Zaten bu da büyümeye çok fazla etkisi vardır. Arkadaşlar hücrelerdeki bu solunum reaksiyonlarını hızlandırır. Tiroksin hormonu metabolizmamızı hızlandırıyor. Oksijenli solunum yapılmasını hızlandırıyor. Eğer ki bu tiroksin hormonu yeti, şey, çocuklukta az salgılanırsa cücelik meydana gelir. Ama bu cücelik zeka geriliği olan bir cüceliktir. Hastalıkta kretenizm. Banko test sorusu. Bir daha söylüyorum. Eğer tiroksin hormonu az salgılanırsa çocuklukta kretenizm denilen cücelik, cücelik tamam mı? Ama zeka geriliği olan cücelik abicim unutmuyoruz. Eğer ki tiroksin hormonu, bak tiroksin hormonu eğer ki yetişkinlikte az salgılanırsa, yetişkinlikte az salgılanırsa miksödem denilen hastalık meydana geliyor. Bir daha söylüyorum. Bak şu çocuklukta az salgılanması kretenizm, zeka geriliği olan cücelik. Eğer yetişkinlikte az salgılanırsa miksödem. Eğer yetişkinlikte çok salgılanırsa guatr denilen hastalık meydana gelir. Eğer tiroksin çok salgılanırsa guatr. Eğer bu guatr normal yolla olursa basit guatr. Eğer ki işte kanserleşmiş hücrelerle veya maddelerle, şunla bununla, kimyasal maddelerle olursa zehirli guatr yani iç guatr deniyor. Buna da basit yani dış guatr denir. Birazdan anlatacağım. İyice görürsünüz zaten. Bir sonraki videoda bunun detayına gireceğim abicim. Tamam mı? Güzellikle anlatacağız. Şimdi paratiroid bezini çok şeyi anlamışızdır. Hemen şuradan. T S H nereyi uyarıyordu? Tiroidleri uyarıyordu. Tiroidden iki tane hormon. Neydi? Tiroksin ve kalsitonin. Tiroksinin görevi neydi? Metabolizmamızı hızlandırması. Son derece önemli. Çocuklukta az salgılanırsa kretenizm denilen zeka geriliği. Yetişkinlikte az salgılanırsa miksödem. Eğer yetişkinlikte çok salgılanırsa guatr hastalığı meydana geliyor. Ee, ve Çok salgılanırsa bir hastalık daha Graves, Graves, ha, bunu da unutmadan geçmeyelim. Graves hastalığı. Arkadaşlar Graves hastalığı ne biliyor musun? Göz bebekleri böyle dışarıya pörtleyecekmiş gibi, sanki dışarı çıkacakmış gibi kocaman olması durumu. Buna da Graves hastalığı deniyor. Hemen internetten güzel bir şekilde bakabilirsin abicim Graves hastalığının ne olduğuna. Hemen ona da bak, olayı bitirelim, tamam mı? Arkadaşlar bir sonraki videoda artık şurayı anlatacağım. Direkt olarak paratiroid bezini anlatacağım ve kalsitoninin görevlerinden bahsedeceğim. Bu da son derece basit. Bunu da bir sonraki videoya bırakıyorum abicim. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden videolarımıza devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.